Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır beklenen aranın ardından C S iki çıktı ve bugün sizlerle onu inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arayüz her şey değişmiş. Öncelikle Smoke, Flash ve Molotov'tan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi skill'leriniz de hala mevcut. Evet, hemen inceleyelim. Öncelikle çok merak ediliyor. Molly'e bakmadan önce Smoke'a bakalım. Smoke'umu attım. Ve gördüğünüz gibi harika. üç boyutlu. Aman Allah'ım, bu oyun ne olmuş böyle?
İnanamıyorum.
Şimdi hemen side'e flash'ımızı atıp giriyoruz. Herkes kör. Molly'mizi de hemen arkaya attık. Burada bir adam olabilir. Evet. Öldü o adam şu an. Bomba kimde? Bombayı kursunlar. Smoke burada, göremiyoruz arkadaşlar. Smoke çok iyi yapılmış bu arada. üç boyutlu modellemeler kullanılmış. Hemen bakıyoruz. Hemen alıyoruz belli de. Arkamda adam varmış, haritadan gördüm. Tık. Ama ben çok kötü bir oyuncu olduğum için hani uzun zamandır oynamıyoruz arkadaşlar.
Sadece yıllardır oynamadığım için vuramıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi map'te değişmiş. Map'ler korunmuş ama çok güzel olmuş map'ler.